Siz de bizim için savaşın. Bak, bak, bak gerçekten koruma için ölmeyecek bir tane adam yok. Siz de bizim için savaşın ya. Nereye gitseniz bizi göreceksiniz. Bak biz armanın peşindeyiz. Siz de savaşın. Haklı olacağız.
Ne yaşıyorsunuz? Ben de aynı Geçen sene de ben buraya geldim. İki kere söz verdim. Gene ben çocuklara güvendiğim için gene söz veriyorum. Hepimiz toparlayacağız. Size yakışır bir futbol oynayacağız. Size yakışır bir skor alacağız. Bak. Geçen sene de söz verdik. Gene aynısı oldu iki kere. Bak gene söz veriyorum. Çünkü bu çocuklara ben sonuna kadar güveniyorum.
Bak biz ev sahibi
Buraya bundan sonra seri yapıp geleceğiz. Ligin sonunda da o kupayı getireceğiz buraya. Bu çocukların hepsi ben söz veriyorum size. Ben söz veriyorum bak.
Da biz varız. Yine geleceğiz. Ama yapın artık şunu. Yapın şunu ya.
Sonuna kadar abi gereken yapılacak, merak etme.
Abi sıkıntı ne? Sıkıntı ne?
Abi yenileceksik, kurban olayım, yenileceksik.
Hadi.